Önümüzdeki hafta bir Beşiktaş maçı.
Ertem Fenerbahçe Galatasaray maçına kadar puan kaybetmez.
Galatasaray maçına kadar.
Galatasaray maçına kadar puan kaybetmez Fenerbahçe. Çünkü Galatasaray da bundan sonra puan kaybetmez. Bakın. İkisi birbiriyle oynayacağı maça kadar puan kaybetmez. Çok net bir şekilde. Ben de yüzde elli bir değil, yüzde doksan dokuz Fenerbahçe'nin kazanacağını.
yüzde doksan dokuz Fenerbahçe.
Çok net bir şekilde ifade ediyorum. Bu kadro kalitesi.
Alt yazı olarak veririm bunu.
Ver ver.
Yapma ya. Ümit Özat yüzde doksan dokuz Fenerbahçe kazanacak diyor.
Bunu Fenerbahçe'yle falan bir alakası yok.
Hocam.
Kadro kalitesine bakıyorum ya.
Ama bak.
Ha şunu söyleyeyim. Üçüncü dakika kırmızı kart olur. Ya da hani bizim Volkan yüz tane iyi maç oynuyor çocuk. Bir tane Sivas maçı hatalı gol yedi. Olur ya hani hani bir laf vardır ya, eşek saati eşek saati. Çocuğun kötü bir anına denk gelir. Gol yer de bir şey diyemem ki bin tane maç kurtarmıştır. Helal olsun. Problem değil yediği gol ama baktığın zaman bunlar olmasa normal şartlarda Fenerbahçe yani yüzde doksan dokuz kazanır.
Hop hop. Ama bastı.